Milli İstihbarat Teşkilatı ulusal siber güvenliğin sağlanmasına yönelik önemli bir operasyon gerçekleştirdi. Bu kapsamda MİT koordinesinde Jandarma Genel Komutanlığı ve Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi ile birlikte vatandaşların kişisel verilerinin korunmasına yönelik operasyon yapıldı. Operasyon kapsamında avukatlar için özel olarak geliştirilen Avatar veya Adalet adıyla bilinen bir yazılımın yöneticisi ve geliştiricileri de dahil olmak üzere gözaltına alınan 5 kişi tutuklandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma çerçevesinde avukatlara özel olarak geliştirilen Avatar veya Adalet adıyla bilinen bir yazılımın yüzlerce avukat tarafından kullanıldığı ve bu yazılım aracılığıyla vatandaşların kişisel verilerine hukuka aykırı şekilde erişim sağlandığı tespit edildi. Yazılımın UYAP'la entegre bir şekilde çalıştığı yönünde yanıltıcı beyanlarla satıldığı ve bu sayede geniş bir kullanıcı ağına ulaştığı ortaya çıktı. MİT sağladığı istihbarat sonucu İstanbul ve İzmir'de gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda yazılımın yöneticisi ve geliştiricileri de dahil olmak üzere 5 şüpheliyi gözaltına aldı. Şüphelilerin tamamı çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyon kapsamında hangi avukatların bu yazılımı kullandığına ilişkin ayrıntılı incelemeler devam ediyor. Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun da dahil edildiği soruşturma kapsamında finansal bağlantılarda incelenmeye başlandı. Bu şekilde hukuka aykırı faaliyetlerin ekonomik boyutlarının ortaya çıkarılması ve suç gelirlerinin tespit edilerek engellenmesi hedefleniyor.